Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Biraz önce Falcı Anne için çektim. Bu şimdi Falcı Anne karışık fallar için çekiyorum. Allah'ın izniyle bu genel bir fal topludur. Sizin için içtim ve niyet tuttum. Siz de niyetinizi tutun. Nedir haliniz? Çıksın falınız bakalım. Allah'ın izniyle. Ee, canlarım benim. Bunun devamını görmek istiyorsun. Falcı Anne karışık fallardan bulabilirsiniz canım. Bir bakalım. Sizin fincanınıza bakacağız. Siz de görün. Siz de görün canım, size söyleyeyim. Bir damla sıkıntım var. Sıkıntını dökersin. İçin tertemiz. Böyle sanki huri peri gibi. Allah'ın izniyle. Ve fazla fazla kendine sıkıntı yapmamaya bak. Allah izin verirse. Bir kişiye ilgi alaka gösteriyorsun. Çok seviyorsun. Onu iki tane eşten geçiniyorsun. Yani iki tane hayat, iki bayan senin hayatından var. Bir bayanlar sanki e, eğleniyorsun. Bir bayanlar diyorsun ki bu da benim evimin direğidir, benim eşimdir. Ama bu tekiyi de biraz kandırmaya çalışıyorsun. O da hoş bir şey olmuyor. Arkadaşıma söyleyeyim. Yani kadınlar hepsi erkeklere de geçerli. Biraz daha değer verseniz çok daha güzel olacak. Ben e, iki tarafı da tutmam doğrusu. Tutmaya da şeyim yok yani. O kadar e, yani şey değilim ben, ne diyeyim. Kimseye emir baki yapmam. Ve sadece söylüyorum, birbirinize değer verin. Birisi o kadar nasihat etmiş, o kadar size her şeyi anlatmış, siz yani anlamamışsınız. Bildiğini okumuşsunuz. Bir kişi de vefat edecek, belki tanıyorsunuz, belki akrabanız, belki hanenizden de olabilir biridir. Sanki bu kişiyi böyle ezmişsin, geçmişsin. Hiçbir şeye takmamışsın. O kadar söyledikleri hepsi boşa gitmiş. Yani nasihat etmiyor, ediyor size ama nasihatini dinlemiyorsun. Kendin dik kafalısın, kafana göre gidiyorsun. Bu dik kafalılık size yaramaz. Ne hayatından, işinden, ne aşkından, ne hiçbir şeyden.
Çünkü dik kafalılık olmuyor. Her şey yani istediğin gibi değil. Misalen diyeyim size, ben bunu yapayım da ama kendime göre yapacağım, iyi olsun kötü olsun. Hayır, bir detaylı bakın, ona göre yapın. Bir kişidir hata yapacak yapacak. Yani hata yaparken kötü hayatını alt üst edecek bu kişi. Bu bir gencimizdir. Hayatını alt üst edecek, bu hatayı yapacak, elden ayaktan çıkmaz. Bir zevki için kafasının dikine giden giden sanki e, biraz hata yapıyor. Ya bir bayanla oluyor, ya bu bayan hamile kalıyor, ya bu bayan nasıl oluyorsa bir şeyler oluyor. Biri maşallah sarışın, kumral, boylu, postlu, değerli biridir. Ve böyle bir hayatını kurmaya çalışıyor ve çalışkan, evlidir de. Ama eşiyle biraz mutlu değil. Gözü dışarıdan, biraz oradan oradandır biraz. Biraz gözü dışarıdan olan bir erkektir arkadaşlar. Bir de bir kişiyle güzel bir evliliğiniz olacak. Çok güzel bir evlilik hayatı da sizi bekliyor olacak Allah'ın izniyle. İki yerden size vakit çıkmış, bir yirmi birli, biri de dokuzludur. Yani biliyorsun ay, saat, gün olabilir, haberler alacaksınız Allah'ın izniyle. Sıkıntı dağılmış, sıkıntın dağılacak Allah'ın izniyle. Bu kadar kafana takmamalısın. Çok kafana takıyorsun fazlasıyla. Bir de bir erkektir, çalışıyor, çabalıyor. Ailesi fazla fazla ağırdır başında. Bir sürü başından ağırlık var. O ağırlık kaldıramıyor artık. Vallahi gücü kalmadı. Sanki yaşlandı. Gücü kalmadı. Bir destek de görmüyor. Bir destek de e, bir destek de sanki almıyor. Kimse yardım edemiyor ona. Buna biraz yardım etseniz iyi olur. Bir erkek size doğru doğru koşup geliyor. Bu erkek sizi sevdiğin için size doğru geliyor ve sizi istiyor ve sizi düşünüyor ve size doğru gelecek bir erkek, yakışıklı biri. Başından da böyle bir şanslı bir kişidir. Yani biraz maddi durumu iyi biridir arkadaşlar. Sesim çıkmasa bu kadar çıkıyor. İnan ki kusura bakmayın. Daha fazla sesim çıkmıyor. Çok acele tez tez bir haber duyacaksın. İstediğin bir haberdir, beklediğin bir haber.